Habersiz. Penceresiz kaldım anne, penceresiz kaldım anne. Uçurtmam tellere takıldı. Hani benim gençliğim nerede?
Bu derde bir büyük açasım var. İçip de kalbine kaçasım lan. Özlem bir çocuk sevgisi gibi. Uçurtma olup ne uçasım var. Kafalar dar, aşkı bilmiyorlar. Ağrını arttır dinmiyorsa. Namus bir kadının hayali, dokunma hayaline hoşuna gitmiyorsa. Her gece yağmura karşı bir kahve. Her gece ruhları çalıyor bir kahve. Her gece farklı bir yüz ama sahte. İnsana vurur bir darbe. Sorun sanıp üzerime kusmasan anlarım geri.